Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından filtreyi ve benzersizi arkadaşlar, filtre ve unique kullanarak bir tablodan bir koşula bağlı benzersiz liste çekmeye göstermek istiyorum. Bu bir kalıp kullanım, birçok tabloda uygulayabilirsiniz. Buradaki uygulama şu şekilde. Satışlar tablosunda ürünleri istiyorum ama içinde muz geçen ürünleri istiyorum ve onların benzersiz olarak listesini almak istiyorum. Bakınız yapalım birlikte. Şimdi filtre ile geldim ve ürün kodlarımı çektim. Bu tabloyu tablo haline getirip alanı yeni eklenenleri de bu sürece katabilirsiniz. Şimdi içinde muz geçeni de dikkat ederseniz bulla ve bulduğu yerin sayısal bir karşılık olması anlamında E sayısı bulla birlikte yapıyorum. Is number ve find kullanarak arkadaşlar. Bu arada m bulda kullanabilirsiniz. Küçük muz, büyük muz yazıyı da halledebilir. Ondan sonra aynı kullanım problem değil. M bul yapayım. Ondan sonra muzu buradan yazabilirim veya başka bir şeyden alabilirim. Hücreden aldım. Ve yine biliyorsunuz bu bizim şeyimiz olacak. Kullanımımız. Nerede bakacağız buna? F hücresinde bakıyor olacağız. Yine F4'te sabitledim. Anahtar kullanımımız bu. Bunun dönüşü E sayısı olacak arkadaşlar. Parantezlerin kapatmasına dikkat edelim. Ondan sonra ve filtremizi uygulayalım. Bakınız geldi. Çok sayıda var muz geçen içinde ürünün satışı. Hemen başına bir benzersiz koyarak arkadaşlar formülümü benzersiz yapıyorum. Yani çıktıyı benzersiz hale getiriyorum. Ama isterseniz başına bir de sırala koyabilirsiniz.